İşte aynı şekilde devam ediyor. İkinci videosunda da e, şey e, başlığı şeydi, çocukları çocuklarınızı e, zehirlettirmeyin diye Diyanete orada e, ateş püskürüyor. Am, hem de nasıl yani amma da küfür ediyor. Yani bir dilde Diyanet Başkanı'na e, yani öyle bir küfür ediyor ki yani bir ağızda on on beş kelime çıkarıyor. Yani gerçekten e, seviyesinin olduğu belli oldu. E, şimdi asıl konu orada hani şey ettiği başladığı e, küçük yaşta evlenmeler. E, yani zamanında hani e, diyor olmuş peygamberin zamanında işte Ayşe'yi misal veriyor. E, tabii ki o da yalan. O da yalan. Ayşe'yi misal veriyor. O yalan. Onu anlatacağım size nasıl yalan. Yani küçük yaşta olduğunu. Ve e, e, ikincinin İmam Ali'nin selam olsun kızıyla evlenmesi. Tabii ki o da yalan. E, üçüncünün e, Peygamberin selam olsun Rukayye kızıyla e, beslediği, yani büyüttüğü kızla, aslında Hale'nin kızı olduğunu e, bununla hala bir türlü itiraf etmiyorlar. E, yani bu yalanları ilk önce başa atıyor. Yani işte diyor ki, bilirsiniz son aralarda bu altı yaşındaki kızın şeyi işte diyor Muhammed'e uydu şey etti. Bakın bizim dinimizde gerçekten öyle bir şey yoktur. Yani kesinlikle Ayşe'nin de yaşı evlendiğinde en düşük yaş on altı. Yani on altı ile on sekiz yaş arası. Bizim kaynaklara göre on sekiz yaşında. Ama bunlar her zaman dediğim gibi bu Buhari'nin peşinden kaldığınız sürece işte Kurtubi'dir, Tabari'dir, e, Buhari'dir, e, Ahmed bin Hanbel'dir, Müslim'dir, işte bilmem Tirmizi'dir, bunlar da Nesai'dir. Bunların siz peşinde hep kalın. İşte böyle kansız adamlar, böyle e, ateistler gelip bizimle dalga geçerler. Tabii ki size de artık bu işlemiyor. E, Müslüman Sünni kardeşlerimiz. E, neden işlemiyor? Çünkü ne diyorlar? Ben bazı arkadaşlarla veya hocalarla konuşuyorum. Kendi tanıdığım, kendi çapımda. Ya diyor boş ver ona o şey. Yani boş ver diyor ya. Bu kadar insanları veya e, inancı zayıf olanları zehirletiyor ve diyor boş ver diyor ya. Yani düşünsene, neden boş ver? Çünkü savunamıyor. Sanı, savunamıyor. Yani kendisi boşu boşuna hoca olduğu için çıkıp da öyle bir ateiste tabii ki şey edemez. Çünkü kendisi eğitimsiz. Bakın gerçekten kendisi eğitimsiz olduğu için şey yapıyor. Böyle yani savunması olmadığı için yok boş ver diyor. O kendi kendine konuşsun. Öyle bir şey mi olur ya? Adam bas bas bağırıp şey ediyor ya. Yani Nasıl şey, hem de nasıl küfürler ediyor ve ve ithamı şeyiyle, delilleriyle bu hadis kitaplarından e, ve e, şeyden, Kur'an tefsirlerinden getirip diyor Müslümanların dininde bu vardır, caizdir. Muhammed yaptı, bilmem kim yaptı sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Bunlar da hepsi yalan. Bunları dediğim gibi tek tek size açı, açı, açıklayacağım ama adam öyle bir video yapıyor ki bir buçuk iki saatlik ya, inanılmaz bir şey.